Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Artan ipleri değerlendirip bir kışlık eldiven yapalım istedim. Sıcacık tutacak. Hem de artan iplerimizi de değerlendirmiş olsun diye düşündüm. Vardır elbet sizde de mutlaka kenarda kalan, e, kuşağı açılmış, bir kısmı kullanılmış ipleriniz. Onları değerlendirme vakti diyorum. Çok ama çok kolay, örgüye yeni başlayanların bile yapabileceği bir eldiven öreceğiz beraberce. İlk olarak şu göbeğini, iki tarafında göbeğini örelim. Ee, sonrasında nasıl devam edeceğiz? Hemen göstereceğim size. Şu ortasını üç yirmi beş ile ördüm. Şu kalınca olan ipi de üç buçuk ile ördüm. Ama tabii ki siz elinizdeki iplerin kalınlığı aynıdır. Aynı tığla devam edebilirsiniz sevgili dostlar. Şu göbek için hemen hanım dilendi motifi öreceğim. Bu iple çok fazla anlaşılmayacak ama hanım dilendiği artık herhalde örgü örüp de bilmeyenimiz yoktur. Şöyle tığımı parmağıma doladım, arasından ipi geçirdim. Bir kere kilitledikten sonra döndüm, etrafında arasından geçirdim. Yanına bir ikili trabzan ve bir ikili trabzan daha, arada iki zincir. Hemen tekrar geldim. Bir parmağımı çıkardım bu arada. Yanına iki tane daha yapıyorum. Görüntüden ziyade şu anda söylediklerim daha hani <laughs> kıymetli. İki zincir. Görüntü çünkü ipten ötürü, e, anlamak çok zor. Çok özür dilerim, aradan geçmedi. Evet. Şimdi hanım dilendinin iki, üçünü de yaptım. Hemen biraz ağır, sihirli halkamı daralttım. Son üçlüyü örüyorum. Ve sıkıştırıp iki zinciri çek, iki zincir çekmiyorum, pardon, bir zincir çekiyorum burada, bir zincir, tığımın üstüne ipi aldım. Şu ilk başladığım trabzana battım, şu da şurada dursun gizlemek için. Aradan çıkartırken şöyle bir hepsini bir toplayıp yarım trabzan örüyorum ki ortaya gelebilmek adına. Burada da bir, hemen etrafında döndür, bir tanesini ördüm. İkinci ve üçüncü trabzanı ördüm. Burası iki tane olacak. Dönüşte öreceğim. Arada yine hiçbir şey çekmiyorum. Buradaki boşluğuma gelip hemen iki tane grup örüyorum. İkili trabzanlarla. Birini ördüm. Arada iki zincir. Aynı boşluğa diğerini örüyorum.
Evet, şimdi arada zincirim yok. Gel, gene geldim. Köşelerde arada sadece iki zincirim var. Bir üçlümü ördüm. Arada iki zincir. Diğer üçlüyü örüyorum. Arada zincir yok. Tekrar bu köşeye geldim. İlk üçlüyü yaptım, iki zincir. İkinci üçlüyü de tamamladım. Arada yine zincir yok. Burada bir tane üçlüyü örmüştüm. Hemen oraya diğer üçlüyü örüyorum ve bir iki zincir çekip bunu bu renkli olan kısmını tamamladığım için hemen kesiyorum. Şimdi sırada diğer renk var. Bir sırada hanım dilendiği o renkle geçeceğim. Hemen yine burada tığımı değiştiriyorum artık. Bu renkle işim bitince üç buçuğa geçtim. İlmeğimi çıkarttım. Şöyle bir köşesine geliyorum hemen. El, el yordamıyla bulunuyor bu tür iplerde köşeler. Dur, şunu da üstüne alayım. Şu ipi öne aldım. Şimdi bir kere de üstüne alıp öreyim. İlk üçlümü örmüş oldum. Şimdi tekrardan şuradaki boşluğu buluyorum. Onun içine de bir üçlü örüyorum. Dediğim gibi aralarda zincir yok. Köşelerde iki zincir var. Şimdi geldim bu köşeye. Aynı bu mantıkla bu sırayı tamamlayacağım. Şimdi bu köşeye geldim. Ne yapıyorum? Hemen arada iki tane zincirimi çekiyorum ve yanına hemen üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Sonra ortaya bir tane derken tekrar köşeyi bitireceğim bu sırayı. Köşeye geldim. <clears throat> Diğer üçlü ikili trabzanımı örerken bir, iki zincir çekip hemen bunun tepesine battım. Şimdi bu sırada e, çakma trabzanlar öreceğim. Yani şu tamamladıktan sonra şurada bir benim çakma trabzanım var. Hemen şuradaki boş tığımın üstüne ipimi aldım. İlk trabzanın tepesine gelip bir tane ördüm.
Her birinin tepesine tığımın üstüne alıp öreceğim. Bu şekilde. Şimdi şu köşedekini nasıl doldurduğumu göstereyim size. Oraya birlikte gelelim. Hatta geldik bile. Köşeye geldim de bir, iki ve üç tane ile doldurdum. Sonra tekrardan her birinin üstüne birer tane örerek devam ediyorum. Sonuna kadar ördüm. Bir, burada başladığımın tepesine de batırıp şöyle ipimi çekiyorum ve bir tane motifimi şöyle el yordamıyla da düzeltip tamamlamış oldum. Sıra diğerini örmekte. Yalnız şöyle söyleyeyim, diğerini şu sık iğne sırasına kadar örüp geleceğim. Çünkü sık iğne kısmını örerken artık motifimi birleştiriyor olacağım. İkinci motifimizi de şimdi tamamlarken buraya yine e, iki zincirimi çekip hemen geliyorum ve e, kaydırma yöntemiyle tığımın üstüne ipimi alıyorum. Aynı boşluğun içine batıp bir yarım trabzan, artık çakma sık iğne hangisini derseniz onu örüyorum. Bu kenarda herhangi bir diğer motifle işlem yapmadan sonuna kadar sık iğnemi öreceğim. Tabii ki çakma sık iğnemi, bu arada onu söyleyeyim. Köşeye de geldim. Şimdi bir tanesini ördüm. İkincisini ördüğümde artık bu ikinciyi diğer motifle birleşmeye başlayacağım. Diğer motifin arka yüzü bana dönükken hemen ortadaki ikinci sık iğneyi bulup batıyorum. Şöyle arasından kaydırma yöntemiyle geçirip tığımın üstüne ipimi alıyorum. Burada bir sık iğne, ya, yani bu sık iğne dediğime bakmayın, çakma sık iğneyi örüyorum. Hemen tığımı, bakın tığımı diğer yandaki sık iğnesinin tepesine batarken burada ipi tığımın üstüne alıyorum. Burada üç tane ördüm. Artık bunun tepesindeyim. Şimdi bunu buradan ördüm. Hop, yandakine batıyorum. Hiç tığımdan çıkmadan birleşiyorum. Bakın hepsini ördüm. Şimdi ördüm. Tekrar ne yapıyorum? Hop geliyorum. Tığı arkadan batırıyorum. İpimin üstüne, tığımın üstüne alıyorum ipimi. Buradaki boşluğa batıp hepsini bir çekiyorum. Hop geldim, battım. Tığımın üstüne ipimi aldım. Hepsini bir çektim. Hop buradan yine battım.
Hop, gene battım. <laughs> Çok kolay ve keyifli bir birleştirme yöntemi. Net size tavsiyemdir. Şimdi sonuna kadar geldim. Ee, buraya geldiğimde nasıl yapıyorum? Şimdi bu tam, e, ortayı dolduracağım, birleştireceğim yerdeyim. Hemen iki tanesini ortaya kadar olan kısmını birleştiriyorum. Sonra buraya geliyorum. Üçüncüyü birleşmeden örüyorum. Köşeden bahsediyorum. Sonrasında da her trabzanın tepesine yarım trabzanımı örerek bu sıranın bu kenarın sonuna geliyorum. Diğer kenarı örerken birleşmeye başlayacağız. Şimdi hemen geliyorum. Bir. Şimdi bir taneyi ördükten sonra diğer tarafından motifin hemen ortadaki şu ikinciyi buluyorum. Bir, iki. İkinciye batıp arasından geçirip tığımın üstüne ipimi alıyorum. Buraya diğerini, ya pardon, tığımın üstüne ipimi almadan evvel yandan batacağım. Hemen şimdi aldım. Buraya diğer üçüncüyü de örüp karşılıklı birleşmeye devam edeceğim. Şimdi burada parmağımızı boş, şu parmak kısmının boşluğunu da oluşturacağımız yerdeyim. Ee, şuraya kadar birleşerek geleceğim. Hemen şunu da aldım. Tam olarak karşılıklı buradayım. Bunu, e, şu kısmını artık parmak boşluğu oluşturacağım için karşıyla birleşmeden örmeye devam ediyorum. Nereye kadar? E, tam olarak, e, şurada yeniden göstereyim size. E, buraya şu kısımdayız, alttayız. Orta kısma kadar. Yani şimdi bunu da birleşelim hemen arkayla. Yine, e, çok özür dilerim, birleşmeden <laughs> devam ediyoruz. Buraya geldiğim an artık arkanın şu ortayı birleştireceğim yerdeki ilk Boşluğuna batıyorum. Şöyle bakın. Köşedeyim ya, köşenin içine yaptıklarımı burada köşenin içine ilk yaptığımı buluyorum. Şöyle arasından geçirdim. Geldim. Buraya bir tane ördüm. Bunu hemen yine arkadan aynı denk gelen ortadakinden geçirdim. Sonrasında buraya üçüncüyü artık birleşmeden yapıyorum ve ilk yaptığım çakma sık iğnenin tepesine girip burada parmak boşluğunu da bırakarak bu parçayı birleştirmiş oldum. Şimdi buraya geldikten sonra ise artık yapacağımız işlem, biz şu anda tam olarak şöyle söyleyeyim size, bilek kısmını örüyor olacağız. Şurayı örüyor olacağız. bir, iki, üç, dört sırada devam edeceğim. Bu dört sırada devam ederken herkes kendi bileğine göre deneyip de devam da edebilir. Deneyerek de devam edebilir. Ben size ölçüleri de veririm. Şimdi burada nasıl hemen yükseliyorum? bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. Her bir trabzanın tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Bunu dediğim gibi bilekte olduğumda dört sıra, parmak kısmında iki sıra örerek, e, devam edeceğim. Ama tekrardan da söylüyorum, bu kısımları siz deneyerek, çünkü farklı ipler, farklı tığlar kullanıyor olabiliriz. Daha ince iple tabii ki daha çok sıra örmemiz gerekebilir. E, mesela sayfamda aynı modeli uygulayarak daha ince iple ördüğüm için daha çok sıra ördüğüm modeller var. E, dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Şimdi buraya geldim. Buraya da ördüm. Bakın buraya da geçtim. Bunu da ördüm. Her bir trabzanın tepesine batarak devam ediyorum. Şimdi burada ilk başladığım trabzanın tepesine batıp kaydırma yöntemiyle çıkartıyorum ve hemen yukarıya bir, iki, üç zincirle yükseliyorum ve yine her bir ikili trabzanın tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Her birinin tepesine. Bu şekilde bunu dört sıraya tamamlayana kadar devam edeceğim. Üst bilek kısmını bitirmiş olacağım böylelikle.
Dördüncü sırayı da tamamlayıp sonuna geldim. Hemen şimdi şöyle ipi de kaydırma yöntemiyle bu tarafa aldım. Şöyle içinden de eldiveni geçireyim. Güzelce sıkıştırayım. Ve e, parmak ucuna doğru olan kısmı örmeye başlayacağım. Onu da nasıl yapacağım? Aynı işte buradaki gibi e, trabzanlarla yükselip iki sıra öreceğim. Hepsi bu. <laughs> Yani sonra şu kısmını geçeceğiz birlikte. Şimdi ilk olarak üstü örelim. Şuradan tığımı alıp ilmeğimi çıkarttım ve hemen geldim. Şimdi buradaki ilk trabzanın, pardon, sık iğnenin tepesine batıp şunu öne alıyorum. Şunu kaydıralım. Bir sık iğnemi, bir trabzanımı ördüm ikili. Tekrardan her birinin üstüne aynı bilekte yaptığımız gibi hiçbir farkı yok. İki sırada parmak ucu kısmına geçip geliyorum. Şimdi ikinci kısmını da bitirdim. İkinci sırasını da ördüm. Şuradan başladığım noktadan kaydırarak geldim. Size de göstereyim istedim. Ve hemen arasından yine eldivenimi geçirip bunu da kilitliyorum. Şimdi birlikte şu parmak kısmını nasıl oluşturduğumuzu da görelim. Şimdi şu ipleri de gizledim mi tamamdır. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi bir sık, e, çakma sık iğne geçişi yapacağım. Hemen ipimi aldım. Şimdi o kısmına da geldim. İlk önce bir ilmeğimi çıkartıyorum ve tığımın üstüne alıp şöylece bir noktasından batıyorum ve örüyorum çakma sık iğnelerimi. Tığımın üstüne ipimi alıyorum ve ilmeklerin üstüne örüyorum. Yani buradaki amacım şu parmak kısmını daha belirgin hale getirmek. İsterseniz buraya ikili trabzan yapıp biraz uzatabilirsiniz. Ben burayı açıkçası çok uzun sevmediğim için çakma e, sık iğne ile geçmeyi tercih ediyorum. Ama dediğim gibi tamamen sizin zevkinize bağlı. Biraz uzun dursun istiyorum derseniz şayet e, ikili trabzanlar örebilir. Hatta iki sıra bile örebilirsiniz. Daha uzun parmağı kaplasın isteyen dostlar. Şimdi buraya da geldim, sonuna kadar ördüm. Şurayı hemen bir örüp orada bir toparlama yapacağım arka tarafla. Hop, şuraya da geldim. Şuraya da battım.
Oraya da örüp şu ilk başladığımın tepesine gelip batıp kaydırarak arasından geçireceğim. Şurada artık şöyle bir kilitleyeyim. Arasından geçirmekle de uğraşmayayım. Şurayı da şöyle hazırlamış oldum. Şimdi göstereyim size. Ee, şöyle burayı da iplerini <laughs> gizlediğimde de bu da gayet e, güzel düşmüş olacak. O zaman şimdi ipleri gizleyip geleyim, ölçülerini vereyim. Yine en sevdiğimiz kısım, finaldeyiz efendim. E, artan iplerimizi değerlendirdik. Hangi ipleri kullandık? İşte ben elimde Nako Vizon simli vardı ve tabii ki onunla beraber de artmış olan bir e, çinçilam vardı. Mirafil'in çinçilası Nako Vizon simli. İkisini kullanarak böyle yeni yıl ruhunu taşısın istediğim bir eldiven ördüm. E, bir nevi artan iplerimi aslında değerlendirmiş oldum. Sizlerin de umarım hoşuna gitmiştir. Şimdi size bir ölçü vermem gerektiğinde şöyle eldivenimin uzunluğu on altı buçuk santim gibi. Şu parmak ucundan da genişliğine bakarsam eğer tam olarak on santim. Ee, siz bunu değerlendirerek ölçünüzü kendi ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, ben çok sevdim. Tam diyorum ya, yeni yıl ruhu değil mi? Siz de sevdinizse her zamanki gibi sizden bir kalp rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hala abone değilseniz, abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.